Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Konum bildiriyorum. Neredeyiz kızlar?
Derinle kanalındasınız.
Derinle kanalındasınız.
Derinle kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Bugün sizlerle birlikte neler yapıyoruz arkadaşlar?
Hoş geldiniz.
Başımıza neler gelecek acaba daha?
yirmi dört saat çadırda kaldık videosu.
Arkadaşlar Derin, Sümeyye ve ben yirmi dört saat terasta çadırda kalacağız.
Bunun hiç iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum ama.
Üşümeye gittim. Bir şey diyeceğim.
Sümeyye hiçbir videomuzun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyor zaten.
Gece arasından gelir.
Gece arı gelmez.
Ay.
Sonuçta evimizdeyiz yani, terastayız. Göster Hasan şöyle bir
Aynen.
Şey diyeceğim, çadırdan son çıkan kazanıyor.
terasımızı. Evet arkadaşlar, bana dön şimdi.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar çadırdan son çıkan kazanacak ve çadırdan son çıkana bir ödülümüz var. Açıklayayım mı?
Yani ben.
Arkadaşlar çadırdan son çıkana bin lira ödül veriyoruz arkadaşlar.
Benim olacak, benim olacak. Yani ben.
Yani ben.
Denize tuvaletin gelir gidersin sen.
<laughs> Hasan'ı bilin.
Bence bir kere tuvalet hakkı olsun.
Hayır. Tuvalete çıkan arkadaşlar, tuvalete çıkan oyunu kaybeder.
Peki Hasan, sen neden bu kadar rahat konuşuyorsun?
Tamam tamam.
Çadırda kalmadığın için olabilir mi?
Yani ben de yanınızda çekim yapacağım. Ben de kalmış oluyorum.
Arkadaşlar çadırımızı kuralım o zaman, hep birlikte başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Ben açacağım, ben açacağım.
Dur bebeğim, bekle.
Çadır, daha önce çadır kuran var mı?
Anne, bak ben sizden gizli bir şeyler aldım.
Ben gördüm. Neler aldın acaba? Ben hiçbir şey almadım. Sadece telefonumu.
Tut bunu. Asılıyoruz. Bir, iki, üç.
Aa!
Evet.
Evet.
Ve başarma.
Tamam.
Derinin gözüne falan gelir Allah korusun.
Çadırlarımızı, çadırımızı kuruyoruz.
Kuramıyorum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çadırımızı kurduk. O anları size çekemedik. Çünkü neden çekemedik?
Zor çek yapabildik arkadaşlar.
<laughs> Hayır, aslında zor yapmadık. Rüzgar olduğu için çadır uçuyordu arkadaşlar. Bayağı bir esinti var bugün.
Oo, böyle oldu.
Ee,
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim.
hadi yap bakalım dedim.
Sağ ayağımıza giriyorum.
<laughs> Derin ayakkabılarını çekelim arkadaşlar. Evet.
Evet.
Şimdi çadıra giriyoruz. Hazır mıyız kızlar?
Ay anne abla ben tek kalacağım burada.
Hadi hadi. Giriyoruz. Bakın girişimiz var ama çıkışımız çıkan kaybedecek. Çıkma.
Ay şu an oyun başladı.
Sen girdin artık.
Giriyorum.
İrem başlıyor oyuna arkadaşlar.
Evet. Allah. Sümeyye hazır mısın? Emin misin?
Çantam, çantam.
Çantası.
Tamam, ben vereceğim çantanı.
Çantası kalmış. Tamam, babam verecek. Arkadaşlar çadırımız biraz küçük. <laughs> Ben bunlarla bu kadarcık yerde nasıl yaşayacağım diye düşünüyorum. Evet, anksiyete krizim tutacak benim de. Ama ben alışkınım arkadaşlar. Bu iki cadıyla yıllarca aynı evde yaşadım.
Çıktı kafan, çıktı kafan.
Kafamın çıkması sorun oluyor mu? Bence.
Hayır. Sümeyye, keyifler nasıl?
Kötü ya. Çok dar alanda kaldım şu an.
Camı açayım mı?
Yiyecek bir şeyler.
İsterseniz cam açalım.
Evet.
Nasıl açıyoruz? Yokmuş cam arkadaşlar.
Sana şey sunroof yaptıralım istersen Sümeyye.
Yat aşkım, yat biraz uyu. Burada vakit geçmez yoksa.
<laughs> Hasan hadi bize bir şey yiyecekler ver artık.
Çantam ver ama ilk önce.
Önce çantasını istiyor.
Başlayalım mı? Öyle bedavaya şey yok.
Önce derin. Aa.
Ay bir şey diyeceğim. Hayır hayır.
Hayır, derin çantasını istiyor.
Bir şey diyeceğim. Çanta, ne, çantamda ne var? Çantamda ne var? Çantamda ne var?
Şey yapabiliriz.
Derin çantası.
Üç kere söyleyince şey mi oluyor?
<laughs>
Daha mı çoğalıyor?
<laughs>
Derin çantasını istiyor ama.
Tamam, verelim hemen Derin Hanım'ın çantasını.
Neler getirmiş derin çantası.
Gün gecesi yapalım.
Hiç hazırlık yapmadık arkadaşlar bu sefer.
Derin hazırlığını yapmış ama.
Şimdi ben şimdi ben böyle açıyoruz.
Derin yaptı. Ben de yaptım bir şeyler ya. Ay ben kendi hazırlığımı aşağıda unutmuşum.
Bak bir patlamış mısır aldım.
Oo, Derin paylaşacak mı onları?
Hayır hayır hayır.
Gün gecesi yapalım değil mi? Ablana biraz verir misin?
Film gecesi.
Yani o artık kazanılan ödüllerin takasıyla alakalı.
Böyle defter resim çizmek için fosforlu kalemler aldım.
Ne yapacağız
Oo, Derin.
Gözlük almış.
acaba?
Gece mi kullanacağım? <laughs>
Nasıl yakıştı mı arkadaşlar?
Ve tab tabletimi aldım.
Yakıştıysa yorumlara yazar mısınız?
Vay.
Film izleyeceğim. Kendim tek başıma izleyeceğim için tablet aldım.
Kulaklık, parfüm almış kendine.
Kulaklığım.
Evet.
Aa, parfümün kapağı bu da. Bir de kalem aldım.
Kalem almış.
Tükenmez. Bakın arkadaşlar. Bu.
Oo, ışığı da var.
Evet.
Böyle.
Çok iyiymiş. Onu şeyde almıştın galiba.
Evet, mavi renk. Kırtasiye alışverişinden
Mavi renk kırtasiyede almıştın.
Ben buralara koyayım.
almışlar.
Bu almasın, bu da almasın.
Evet abi.
Ya hayır.
Peki o zaman şimdi siz yavaş yavaş
Çok esiyor.
acıkmışsınızdır.
Tabii ki. Bir şeyler mi soracaksın bize?
Bir yemek de yemediniz. Artık
Ya da ben paylaşayım pa patlamış.
Bence de paylaş patlamış.
Ama çok yemem.
Tamam.
o zaman şöyle yapalım.
Evet.
Ben bir soru sorayım size.
Evet.
Soruya en yakın cevabı verene şöyle enerji verecek, çadırda uzun süre kalmasını sağlayacak.
Su almayı unuttum.
Suyu, suyu da ben vereceğim.
Babam verecek şimdi.
Öyle yok.
Öyle yağma yok.
Arkadaşlar çok esiyor. Hasan çabuk sor ya. Çok esiyor
Öyle
Tamam,
lütfen.
yağma yok.
hemen soruyu yaz.
Çünkü fermuarı kapatıp içeride takılacak.
Ya arkadaşlar ya bir şey diyeceğim.
Çok esiyor.
Derin çok cimri.
Ha bir de bir de arkadaşlar gece olunca film izlerken falan böyle tabletimin ışığını göremem diye bunu aldım.
Vermiyor.
Bu ışığı aldım.
Oha.
Kendine ışık almış arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ya yiyeceğim seni annesinin kızı.
çadıra, çadıra en çok hazır olan Derin bence.
Evet.
Bak fotoğraf çekmek için de fotoğraf çekmek için de böyle olabiliyor.
Ve yarışmayı da bence Derin kazanacak. Vay. Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Hazırız. Hadi sorumuzu sor.
Evet.
Sorunuz geliyor.
Evet.
En uzun süre
Saçmalıyorum oynat bakalım.
Çadırda kim kalır?
uyanık kalma rekoru kaç gündür?
Kaç gün? Tamam.
Bir kişi uyanık kalmış. Bu da rekor kırmak amacıyla. Ve
İpucu verebilir misin?
Hayır.
hayır.
Hayır ya.
Hayır. Hadi üç, iki, bir deyince hepimiz cevap verelim aynı anda.
Evet, cevaplar için üç, iki, bir, ver.
otuz altı, otuz altı,
on bir.
otuz üç gün.
on bir diyorum ben.
otuz altı,
on bir.
Evet.
otuz altı.
otuz üç gün.
Evet, cevabı söylüyorum.
Söyle.
En uzun süre uykusuz kalan kişi on bir gün uykusuz kalmış.
Oh! Oha!
Ve Sümeyye,
Sen ciddi misin? Biliyor muydun?
Bildim. Hayır.
Sümeyye net olarak doğru cevabı verdi.
Nereden bileyim? Bu aralar
Aa Hasan abi içecek dedik, içecek dedik.
Hayır, kek dedim.
Hayır, kek kek kek
Hayır, içecek dedik.
Hayır,
Hayır.
kek kek kek.
İçecek.
kek dedim.
Kek ver, ben vereceğim.
Kek.
Hayır ya, ben içecek
Ben kek
Ben ver.
istiyorum dedim.
ödülünü dedim. Arkadaşlar istiyorsan çıkabilirsin itirazın varsa.
Dedi. Ben içecek diyorum ya ama dedi ki içecek istiyoruz
Tamam çık, aşağıda içecek var.
kek dedi sana.
dedi.
Üstlerine içecek içersiniz dedi.
İyi tamam hadi.
Aşağıda içecek var içmek istiyorsan.
Tamam ver liramı ver.
Ben veririm, ben veririm.
Sahibine verelim.
Evet teşekkürler.
Ben istemiyorum kek.
Aa saçım saçım.
Ben ben kek istemiyorum arkadaşlar.
Ha, bana bir lokma verebilir misin? Hayır.
Ben o kadar öyle şeyler değil.
Bir lokmayı bana
Evet.
Allah!
Yeni soruyu alalım.
Öyle hemen hızlı hızlı yok soru.
Ama içecek istiyoruz.
<laughs>
<laughs> Sen kekini yemeye başla bence.
Yiyeyim mi?
Sır kokuyor.
Aşkım, aşkıma kıyamam ben. Bir tane ısır.
Patlamış mısırım uçmuş artık.
Dur bir. Ya arkadaşlar hilekarlık yapıyorlar.
<laughs> Arkadaş <laughs> aç mı kalayım? Aç mı kalayım? Açlıktan öleyim mi?
Zekanızı çalıştırsaydınız otuz, otuz altı gün diyorsunuz.
Öleyim.
otuz altı gün nasıl dursun bir insan? Mantık o.
Ya işte ne bileyim.
Allah çok basit. Ya
O siz şimdiden isyana başladınız. yirmi dört saati nasıl dolduracaksınız burada?
yirmi dört saat mi? on iki değil mi?
Bilmiyorum.
yirmi dört saat.
yirmi dört saatte benim tuvaletim gelir ya.
Tuvaleti gelen işte çıkabilir.
Çıkarsam kaybediyorum ama.
Ödülü söyledik mi bu arada?
Bin lira dedik.
bin lira dedik değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Neyse siz şimdi biraz terlediniz.
Tabii ki tuvalet için beş dakika gidip gelme olabilir yani.
Çöpü atla bana ver.
Sonuçta yirmi dört saat kalamayız ki.
Hayır. Hayır. Anlamı ne o zaman?
Çöpleri temizle Hasan.
Başka türlü nasıl çıkacaksınız dışarı?
Biri mısır ver.
Ama hayır öyle oluyor. <laughs>
Biri mısır ver.
Ben yatıp uyuyorum arkadaşlar.
Çadırımızı batırma.
Arkadaşlar bunlar bayağı imece kampa gelmiş gibi <laughs> mısır yiyorlar. Paylaşıyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Arkadaşlar vallahi benim böyle
Bu ödülü nasıl kazanacaklar ben çok merak ediyorum.
böyle dışarıda kalınca benim böyle şeyim açılıyor. İştahım açılıyor.
<laughs> Allah Allah. Birazdan sen şey de istersin, dürüm falan.
İyi olur kanka.
İyi olur kanka.
Bir tane hamburger. <laughs>
Evet sipariş veririz. Sen, sen alırsın kapıdan.
Evet. Evet. Dürümcüyü buraya çağırırım.
Hasan abi rüşvet vermemiz lazım.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar o zaman ben bir soru daha sorayım.
Hadi sor.
Evet.
İçecek için ben.
E şimdi mısır da yiyorsunuz, bir de içecek.
İçecek mi?
Ay ben su istiyorum ya.
Evet susadım ben. Ben de su istiyorum.
Su.
İçecek de güzel gidebilir.
Neyse içecek olur.
Oha bak uçtu.
Patlamış mısın?
Arkadaşlar.
Sümeyye git de alsana onu.
Ee, çıkarsam,
Uçtu. <laughs>
<laughs> Sümeyye git de mısırımızı al da gel.
çıkarsam kaybederim. Çıkmam ben.
Oha, mısır her yere döküldü arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin. <laughs>
<laughs> Hasan sen temizleyeceksin.
Siz yapacak.
Çıkamay çıkamayacağız.
Evet, soruyu soruyorum.
Çıkamayacağız.
Hasan.
İçecek için soruyu soruyorum.
Su.
Su.
Hasan su için.
Su değil.
Su dedik lütfen, çok susadık.
Tamam içecek de susuzluğu giderir ya. İçecek olsun.
Benimki gitti. Bence su. Ya aslında o suyu ben kendime getirmiştim biliyor musunuz?
O
Ben çok susadım.
Unutmuşum.
zaman soruyu sen bil. <laughs>
Evet.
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 Libya'nın, Libya ülkesinin
Libya.
O ne?
Dedem gitmişti Libya'ya.
ülke.
Ha.
<laughs> Dedem gitmiş dedim ya, hatırlıyor musun? Kendi de yoktu ki daha. <laughs> Dedem gitti.
Annem, annem anlattı arkadaşlar benim.
Evet arkadaşlar oyuna dönelim.
Evet evet. Ciddiyetimiz konu.
Libya'nın yüzde kaçı çöllerle kaplıdır?
Ben bunu biliyorum.
Söyle.
Söylemeyeceğim. Hadi.
Hadi söyle.
Hadi.
üç, iki, bir.
Ne?
Ya bana bakmayın. Hadi söyleyin. Ben bunun cevabını biliyorum.
otuz.
O yüzden geç söyleyeceğim. Söyle derim.
Güler otuz dedi.
Tamam ben um, kırk iki diyeyim.
üç.
Sümeyye üç dedi. Güler kaç dedin?
otuz.
otuz dedim.
Yüzde otuz. Derin
kırk.
iki dedi.
yüzde kırk cevabıyla Derin en yakın cevabı verdi.
üç değil miydi ya? Ben üç
Yüzde doksan dokuzu çöllerle kaplı arkadaşlar.
Ay ben demek ki tam tersini hatırlamışım.
<laughs> Ya bu böyle dedi ki. Şimdi üç dedi, tamam mı? Öyle bir şey dedi ki ben biliyorum. Yani çok az der gibi. Ben dedim ki otuz diyeyim yani dedim. Bilmiyorum çünkü gerçekten.
Ya ama ben tam ters şeyini hatırlamışım.
Arkadaşlar Libya zaten çölün ortasında bir.
Az diye düşündüm bu böyle yapınca. Hayır işte bu öyle bir bakış attı ki bana. Ben buna dedim ki ipucu ver.
Ben üç diye biliyordum.
Evet bu çok az bir oran söyleyeceği için dedim otuz diyeyim yani.
Bana ver ya! Ver!
Bir dakika.
Vardı.
Su mu? Ice tea mi arkadaşlar?
Hiç aç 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 aç.
Ice, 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 ice.
Sana ne oluyor, bu kazandı.
Ben de içeceğim onu, anlaşma yaptık.
Evet ver. Hayır ya!
Buyurun.
Anneciğim tırnağını acımasın, ben açayım sadece.
Hayır ben açarım.
Sadece ben açacağım.
Ben açmayı biliyorum.
O çok soğuk ama.
Bakacağım işte. Önce benim tadına annesi olarak aşk arkadaş.
Hayır ya.
Bir saniye. Tamam vereceğim.
Aa, haksızlık ya küstüm küstüm.
Hayır. Arkadaşlar derinin boğazının ağrımaması için.
Ya.
Ama bu derin, buna derin karar versin bence kimin tadına bakması gerektiğini.
Onun sağlığı. Ama onu bir dakika tamam derin karar ver.
Abla tadına baksın. Abla.
Bundan sonra ablam baksın sana o zaman.
Evet ablam ya.
Ben Ankara'ya gidiyorum.
Bir şey diyeceğim, ben boşlukta olacağım, arkadan çekiyor.
Tamam.
Aç.
Tamam çamaşırlarını yıka. Yemeklerini yap, tamam mı? Dersleriyle ilgilen, dansa götür, tamam mı?
Okula da gönder.
Döv bakayım ablam.
Ankara'da dans okulu var zaten.
Çok değilmiş. Gülüş olsaydı şimdi var ya yarısını içerdi arkadaşlar.
Oy annesini Medya annesi hiç kıyamaz ki ona. İstemem aşkım.
Al içeri. İç
Vermek
Ya Gülüş
annem.
istemiyorum.
bu, bu numara için ya. Gülüş'ü tanıyanlar bunu bu numara için olduğunu bilir.
Hayır. <laughs> Hayır evlenmek yok. Benim elimde çeksin.
Tamam anne. <laughs> Anneciğim şu an değil.
Getir.
Ya arkadaşlar ya aşk o.
Şimdi siz orada...
İçemedim.
Sizce ben içer miyim ondan bir daha? Hiç içer miyim ben ondan? İkisinin de ağzı değil arkadaşlar. Benim böyle şeylere takıntım var, asla içemem.
Yo içiyoruz birbirimizin suyu, yalan atma.
Ama siz şu an fıskırdınız falan, içmem yani.
Kırmadım. İçine yemin ederim pıskırmadım. Gülme geldi o an.
Evet arkadaşlar, yoruldunuz mu?
E benim kafam ağrıdı arkadan
Yorulduk. Bana bir
E ben bir
da
yastık.
yastık vereyim mi?
Evet ben de onu diyecektim. Hasan bize bir yastık ver.
yastıktan mı özürlü?
<laughs> Tabii ki. Burada hiçbir şey karşılıksız değil.
Ver anneciğim. Şuraya koyalım.
Ha, ben oraya koyarım anneciğim.
Hasan abi sen beni gör, ben de seni görürüm.
Bu tarafa baban koy. Babana ver.
Evet, bomba...
Babana ver.
Baba al babacığım.
<laughs> Bo- Tamam aşkım.
Ben birazdan isteyeceğim tamam mı?
Evet, bomba bir soru var.
Tatlısı güzel değil.
Sorunuzu soruyorum.
Tamam.
Bir erkek hayatı boyunca kaç
Evet.
Bir dakika soru.
Erkekler konusunda hiç iyi değilim arkadaşlar bu arada.
Bir erkek hayatı boyunca hiç tıraş olmazsa sakalları ne kadar uzar?
Evet. Oha.
Oo, kaç yüzde kaç?
Şimdi Hasan'ı düşünüyorum
Yüzde kaçı yok.
Yüzde kaçı yok, santim olarak soruyor.
bir saniye. Bir dakika. Hasan'ı düşünüyorum. Hiç tıraş olmazsa hayatı boyunca ne kadar mı uzak? Metre olarak mı söyleyeceğiz?
Evet. Evet. Metre cinsinden olsun.
Ama sen ne kadar yaşayacaksın? Ben nerede bileyim? Belki üç
Santim mi metre
Ya
gün mü yaşayacağım?
mi?
ortalama Türkiye'de yetmiş sene olarak baz alınıyor hayatım.
Santim mi metre? Santim mi metre mi?
Metre.
Tamam hadi üç, iki, bir de.
Dur bir dakika, ben düşünemedim.
Cevaplarınız metre cinsinden olacak arkadaşlar.
Tamam.
Hiç tıraş olmazsa değil mi?
Hiç tıraş olmazsa.
on sekiz yaşından beri mi?
Kızım ne bileyim ben kaç yaşında sakal çıkıyor adamın.
Evet tamam. Cevap ver.
on sekiz yaşına göre cevaplar. Çünkü on sekiz yaşında erkek olur. Hadi. Hadi üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
İki.
Bir.
Söyle. Söyle. Söyle.
Ben otuz sekiz diyorum.
Ya onu ben diyecektim.
otuz sekiz metre mi?
Evet. Sen söyle.
Oha, ben otuz sekiz metre değil bence ya. Ben yani Gülüş. Ya Gülüş aynı anda söyleyelim.
Söyleyin.
Bir, iki, üç.
Ben hayır ben bence en fazla yani yüz yetmiş sekiz santim falan diyeceğim ben.
Söylemiyorsun işte.
O da yani bir metre yetmiş sekiz santim arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar ben de yirmi yedi diyorum arkadaşlar. Aslında kırk iki diyecektim ya.
otuz sekiz, yirmi
Metre.
yirmi yedi çıktı
yedi,
bir metre yetmiş sekiz santim diyorum ben.
ağzımdan.
bir metre.
<laughs> iki metrede ya.
Hayır, niye bir yetmiş sekiz? iki metre olmuyor mu?
iki metre yok ya, uzamaz bence.
Uzamaz mı?
Nasıl uzamaz ya?
Ama bunlarla aramızda çok fark var. iki metre diyeyim ben.
iki desin. Yani düz yuvarlak iki desin.
Tamam. iki metre, yirmi yedi derin, otuz
yirmi yedi, otuz sekiz.
Ben otuz sekiz.
sekiz. Cevabı söylüyorum arkadaşlar.
Baba, Lipton'u versene bir dakika
Evet.
<coughs> Bekle bekle.
ne olur. Çok komik bir şey yapacak.
Cevap, cevabı söylüyorum arkadaşlar.
Artık iki derse ben çıkarım arkadaşlar gerçekten.
Cevap on metre.
Ben kazandım işte.
Evet. Sümeyye kazandı.
Ne alıyordum?
Ver Lipton'u ver.
Yastık.
Yastık veriyoruz.
Lipton'u verir misin?
Ay, evet ya, benim çok boynum ağrıdı Gülüş.
Canım.
Bak şimdi size
Canım.
Bir şey söyleyeceğim. Bak şaka değil.
ne göstereceğim.
Şu arkadan çekince boynum çok ağrıdı.
Bak ne buldum.
Ne o?
İşte.
Benim hasarlarım paylaş.
Sümeyye Hanım yastığınızı.
Çekilsin beni, ben yatarım. Derin gözlüğün kırılacak. Bence derin çantasını ver Hasan bize.
Ben arkadaşlar toplayıp
Eşyalarını içine, eşyalarını içine koyalım.
Buyurun bakalım.
Arkadaşlar benim biraz da kupa varmış. Ben toplayayım ben.
Ya bitirdik.
Bir dakika şu eşyalarını bir topla kızım. Getiriyorsun sonra bana toplatıyorsun.
Evet, çıkmak, çıkmak isteyen var mı?
Al al.
Yok.
Niye çıkalım canım? Bir milyar için.
Var da.
Keyfiniz yerinde o zaman.
Vallahi benim keyfim hiç yerinde değil arkadaşlar bu kızlarla.
Değil, hayır. Hayır dedim, bu öyle bir oyun değil.
Bu öyle bir oyun tam olarak. Bir dakika.
Ana ana.
Aa! Şu derin çantasını.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Benim anam anam. Hasan abi sen de çadırı şuraya gelsene, çeksen bizi, biz kapıda durmaktan çok yorulduk.
Ayağını çeker misin? Ayağını çeker misin? Nereye gireceğim ben?
Ben şöyle gireyim.
Arkadaşlar bir tane de çikolatam var. Sonra
Tamam. Ya su ver ya.
sonra ben size tamam su da vereyim.
Evet abi. <laughs> Boşluk artık.
Tamam.
Evet, çikolatayı verdikten sonra ben suya gideyim.
Sen de ablan gibi yat sen.
Ee, sonra da suyu da verelim. Sonra da siz birazcık dinlenin. Ben de o esnada gideyim biraz televizyon
Evet.
Yemek falan yaparsan baktım
televizyon izleyeyim.
<laughs>
açıklık.
E, yoruldum çünkü burada.
Akşama yemek yapmayacak mısın bize?
Aa!
Akşama yemek evet yapmamız lazım.
Evet Hasan abi biz burada biz burada ölürüz açlıktan.
Sen yapacaksın biz çıkamayacağımıza göre.
Bence Burger King falan, Burger King falan
O zaman
Ben her videoda çok açım farkında mısın?
söylüyor.
Farkında mısın ben de?
Ben de.
peki
Evet.
Doyuramıyorum.
arkadaşlar, o zaman sıradaki sorunuzu soruyorum.
Çevre yapma.
Hindistan'da
Hindistan.
Evet.
her yıl kaç kişi yılan soktuğu için hayatını kaybetmektedir?
<laughs>
Ya şimdi bütün gece rüyamda yılan göreceğim ya.
<clears throat>
Etrafındaki yılanlar yetmiyor gibi.
Tamam hadi. Bak bence aynı anda söyleyelim. Tek tek söyleyelim.
Arkadaşlar
İkimiz, üçümüz de.
Kaç kişi mi ölüyor yılan soktuğu için Hindistan'da?
bize de fiziksel olarak
Evet, yılda,
Yılda mı?
değil.
yılda kaç kişi yılan sokması sebebiyle hayatını kaybediyor?
Yılan çok mu Hindistan'da?
Tabii öyleymiş demek ki.
Ha, cevap öyle yani. <laughs>
Ama bence bizim bizi etrafımızda çok yılan var arkadaşlar.
İşte ne yani Hindistan'da sıcaklıktan insanlar ölüyor.
Şu an kamerayı tutan bir yılan var arkadaşlar.
<laughs> Ne, ne diyebiliriz? Kaç kişi?
Yılda diyor ya.
Arkadaşlar imece usulü değil bu. Bak siz yarışmacısınız.
Hadi bence tek tek söyleyelim.
Tamam.
Anne sen
Tamam. Evet. Ben ee, yüz yetmiş sekiz kişi diyorum arkadaşlar.
Derin.
Hayır sen söylesin. Böyle gideceğiz.
Derin. Hayır, herkes aynı anda söylesin ya. Böyle haksızlık oluyor.
bir, iki, üç, yüz yetmiş sekiz.
Üç.
<laughs>
E söylemiyorsunuz.
Derin hadi.
Tamam sen de söylemedin.
Derin bir, iki, üç.
Ben, ben karar verdim. Tamam hadi. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Yüz elli.
üç yüz elli. üç yüz elli.
Yüz elli.
yüz elli, üç yüz elli, yüz yetmiş sekiz.
Evet.
Yüz elli.
Sümeyye yine hepinizden yüksek söyleme taktiğiyle yine Sümeyye kazandı. yirmi bin kişi, yirmi bin kişi her sene
Oha!
yirmi bin kişi mi? Ne demek ya?
Hindistan'da hayatını kaybediyormuş.
Ben diyecektim ki bin beş yüz falan diyeyim de dalga geçerler bunlar benle diye düşünüyordum. yirmi bine bak, bin beş yüze bak.
Neydi? Ödül neydi?
Çikolata.
Ay vallahi.
<laughs> Bir dakika Hasan, aa, bir dakika.
Çikolata.
Hasan ödül ne?
Çikolata.
<laughs>
Çikolata.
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 Ben çikolata istemiyorum, ben su
Çikolata.
Hem de, hem de bombastik.
istiyorum.
Oo, ver bombastik. Tadı fantastik. <laughs>
Bombastik reklam almadık arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın.
Evet, ver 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 ver
Hadi versene ya.
Ama neden olmasın?
ver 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 ver.
Ben şöyle geçelim.
Yeğenim ver
Evet.
Hadi.
ver ver ver.
Tamam, çikolatayı vereceğim ama su.
Neyi vereceksin?
Çikolatayı. Suyun sorusunu da sorayım. İkisini birlikte getireyim.
Evet. Tamam ya,
Tamam tamam.
Ha.
İkisi de ben kazanacağım, ikisi de bana verecek.
suyu ne olur Hasan. Hasan ya güzel bir şey sor da ben bileyim.
Bakıyor cevaplara Hasan abi.
Nasıl? Ben oradan nasıl görebilirim?
Bakıyor. Sen görürsün.
Akşam hastaneye gittim.
Sen var ne?
Ekranda ismimi okuyamadım ben.
Ne yılansın sen bilirsin.
Ya bırak bırak palavereyi bırak.
Hindistan'daki bir tane yılan bu. Tatlı yılan, tatlı tatlı.
Ya bırak derin ya bırak.
Derin gel bir tane
Ballı.
Bırak bırak.
öpeyim seni, çok özledim.
Arkadaşlar sürekli gözümü kısıyorum. Güneş gözlüğüm yok ve aydınlıkta olduğumuz için güneşte.
Aa, bana gözlerimi versene.
Esinti de olduğu için yani sürekli böyle başım
Bana gözlerimi versene.
Evet.
ağrıyacak şimdi. Benim migren tutacak akşama hazırlıklı olun.
Sorunuzu soruyorum. Dünyanın En büyük oyuncak araba koleksiyoncusunun kaç tane arabası vardır?
Tamam.
Oyuncak araba, küçük oyuncak araba.
Oyuncak arabası. Evet. Evet. Dünyanın en büyük oyuncak araba koleksiyoncusuymuş
Söylüyorum.
Tek tek
arkadaşlar.
O ne
söyleyelim.
Hayır, tek tek değil.
koleksiyoner?
Herkes aynı anda.
<laughs> Herkes aynı.
Üç, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
elli, elli bin diyecektim ben.
Söylemiyorsun. Tamam. elli bin sen?
Ben e, altmış bir diyorum. altmış bir bin.
Tamam. otuz beş bin.
Evet. Su ödülümüzün doğru cevabını da doğru cevabı ben söyleyeyim. yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi.
Sen kaç dedin?
otuz beş bin dedim.
Gülüş bindi.
Evet. En, en yakın cevabı Gülüş verdi.
Arkadaşlar şu Oo.
yirmi bin diyecektim ya.
Kaçmış?
yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi tane arabası var.
Ya insanlar neden böyle şeylerin koleksiyonunu yapar ya, anlamıyorum.
E, adam koleksiyoncuymuş işte.
Çok saçma ya.
O da bir zevk işte.
Evet, hemen ödüller de geliyor
<laughs>
Derin.
arkadaşlar.
Hadi suyumuzu ver. Evet, suyu kazandım arkadaşlar. Hadi. Bir, iki, üç.
Al Canoş su.
Ben çikolatayı alabilir miyim?
Bu da Sümeyye'nin.
Derin ver. Gülüş Derin haksızlık yapıyor.
Derin
Hayır,
Ama Derin ablanın
veriyorsun.
öyle bir şey yok.
ödül.
Derin ben verirsem senin olur.
Evet.
Derin ne yapıyorsun? Arkadaşlar Derin'i de oyundan atıyorum çadırdan.
O sanki değildir.
Ya. Ben ice içeceğim.
Arkadaşlar neden bu hikayelerde hep yanan ben oluyorum?
Susamışım.
Uyanık olman gerekiyor çünkü.
Neden? Neden hep ben ya? Kıyamıyorum. Anne olduğum için. Anne olduğum için bunlara kıyamıyorum işte.
Hayır Derin.
Ama bunlar evlat kıyıyorlar, acımıyorlar işte.
Derin, Derin veriyorsun bak yersen. İstiyor musun anne?
İstemiyorum annem.
Evet, yeni soru var mı yok mu? Derin ne yapıyorsun? Çadırı devireceksin.
Kafamı vurdum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yere kafamı vurdum.
Bence şimdi çok rüzgar esiyor, benim migrenim tutacak.
Yat şuraya Derin.
Siz ka- bence kapıyı kapatın.
Evet.
Biraz yatın uyuyun.
Biraz uyuyalım artık.
Ben yine bir ara gelirim. Sizi uyandırır. Video çekerim.
Biz burada takılırız, tamam.
Nasıl kapatıyorum?
Aynen.
Telefonumu da ver Hasan.
Tamam vereceğim.
Telefonumu alabiliyorum değil mi?
Tabii videoyu kapattıktan sonra vereyim.
Tabletimi verir misin?
Hadi bay bay.
Tabletimi verir misin?
Vereceğim kızım.
Bir dakika. Bir dakika Derinle ne yapıyorsun?
Başım ağrıdı.
Görüşürüz.
Aşağı açık kaldı.
Aşağı önemli değil ya, hava girsin.
Hayır ya.
Ver. Bir şey söyleyeyim mi?
Bye.
Hasan gel.
Neyse çok iyi.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Galiba ben pes edeceğim arkadaşlar çünkü çok üşüdüm.
Benim çok tuvaletim geldi. Altıma gideceğim.
<laughs> Hasan Ça.
Benim hiçbir şeyim gelmedi.
Hasan arayalım mı arkadaş?
Aa.
Aa Hasan!
Aa.
Ne
Hasan abi
Biz de senden
yapıyorsunuz?
unuttun sandık. Uyudun mu? Ne yaptın?
Hasan bir dakika ya, burayı açacağım bir dakika arkadaşlar. Hasan sen neden bizi hiç arayıp sormuyorsun?
Ben de uyuyakalmışım. Siz ne yaptınız?
Ne demek uyuyakalmışım ya?
Bir ara bir uyuduk.
Böyle iyi mi?
Deroş, kuzum ne yaptın?
Ekran iyi mi?
İyiyim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çok üşüyeceklerin ya.
Hasan abi benim
O
Ben
çok tuvaletim
zaman
ben
geldi.
Ben pes edeceğim.
ben pes etmiyorum.
o zaman şöyle yapalım mı?
Nasıl yapalım?
bin lira ödül koyduk ya.
Evet.
üç yüz elli derine, Üç...
Evet.
Ama derin ben pes etmiyorum diyor.
Pes etmiyor mu?
Evet etmiyorum.
Derin pes etmiyor.
Tamam, o yüzden üç yüz elli ona veriyoruz.
Hasan abi yer altımıza bir şey serseydik çadırın
Aa bacağım.
üç yüz elli Sümeyye'ye,
altından keşke soğuk soğuk.
yedi yüz.
üç yüz de sana canım.
Neden benimki elli lira az?
<laughs> Sen büyüksün çünkü.
Tamam, öyle yapalım mı arkadaşlar?
Ben kabul.
Ben çıkacağım zaten, çok tuvaletim geldi.
Evet, çok üşüyorum. Ben üşüdüm. Çok e, serin teras. Çok esiyor arkadaşlar.
Ama bence ben kazanacağım. Ben pes et.
Arkadaşlar bu arada Mudanya'nın gecesini de göstereyim size. Artık hava karardı, gece oldu. Evet.
Aa!
Hadi o zaman çıkın.
Aa, ben çıkıyorum.
Kaybetti, biz çıkmıyoruz. Kandırdık sizi.
Nasıl ya?
Evet.
<laughs>
Nasıl ya? Bir dakika.
Kandırdık, gümüş kaybetti. beş yüz beş yüz bölüşüyoruz parayı.
Ya ama nasıl öyle anlaşmadık ki ama.
Ben.
Ama ilk sen çıktın, biz kandırdık.
Ama sahtekarlık yapıyorsunuz siz arkadaşlar ya lütfen.
Biz kandırdık.
Sen niye bu kadar safsın ya?
Ya arkadaşlar ya.
Derin, Hasan abi bu durumda biz beş yüz beş yüz paylaşıyoruz.
Evet, çak.
Evet.
Arkadaşlar ben gerçekten çok saf bir insanım.
Derin gel, ikimiz ayaklarımızdan basacağız.
Ya ama haksızlık. Sizin bu yaptığınız
Tamam.
Hayır çıkmasaydın kardeşim, bizim seni don.
sahtekarlık ama. Ama böyle anlaştık. Derin ayakkabılarını giy.
Derin gel. Derin gel, beraber atıyoruz ayağımızı.
Bir, üç.
iki, üç.
Ben çıkmadım.
Ben de çıkmadım. Ayağım basmadım ki.
Hadi. Bir, iki, üç. Bastık.
Bastık. İkimiz aynı anda bastık arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar bu oyunda yanan kim oluyor? Her zamanki gibi ben oluyorum arkadaşlar.
Sensin. Oy aşkım çok üşüdüm ben.
Kaç o zaman?
Gidelim.
Kaç kaç.
Arkadaşlar çadırımızı alalım da uçmasın.
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Çadır videomuzu izlerken evet like'larınızı lütfen unutmayın.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Çok üşüyorum.
Dondum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.